Portföyümde şu anda tuttuğum bir hisseden bahsetmek istiyorum. Nisan ayında gerçekten çok güzel bir yükseliş yapmış bir hisse bu. Ben de trene açıkçası 14 lira civarlarında atladım. Breakout formasyonu çerçevesinde. Şu anda da tekrardan bir şu bölgede bir akümülasyon görüyoruz. Hacimler istediğimiz gibi, bir hacimde azalma, hafif satış görüyoruz. Bu aslında iyi bir şeydir. Yani breakout öncesi genelde hacim çekilir. Bu hisseden beklentim hala var. 10 günlük ortalamalar, kırmızı ortalama 10 günlük ortalama. 10 günlük ortalamalardan belki dönebiliriz diye düşünüyorum. 16 20, 16 10 civarı da stop seviyelerimiz olacaktır. Daha fazla bu hisseyi tutma riskine girmem. Onun haricinde kırılım olduktan sonra çok güzel artışlar göreceğimizi düşünüyorum.